Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle tavuklu börek tarifi paylaşıyor olacağım. Yorumlardaki takipçilerimin isteği üzerine. Şimdi burada beş yüz altı yüz gram kadar küçük doğranmış tavuğumuz var. Göğüs kullandım ben. İsterseniz but da kullanabilirsiniz. Biraz daha yağlı olur, daha lezzetli olabilir. Burada iki orta boy soğanımız var. Doğranmış bir şekilde beş on dakika beklettikten sonra kullanıyorum ben. Burada bir yemek kaşığı domates salçamız, bir tatlı kaşığı biber salçamız bulunuyor. Karabiber tavuğun kokusunun gitmesi için yarım çay kaşığı, bir çay kaşığı, bir dolu çay kaşığı tuz kullanıyorum. Yarım çay kaşığı toz biber kullanıyorum. Zaten salçalarımı da ikisini de kullandığım için. Bir de tavuğa keki çok yakıştırdığım için bir çay kaşığı da kekik kullanıyorum. Ben daha kekik kullanıyorum. Lezzeti daha çok hoşuma gidiyor. Burada da bir adet kapya biberimiz, üç dört adet de kullanacağım. Bu biraz daha hızlı yandığı için dikkat etmek gerekiyor. Onun dışında istediğiniz biberi kullanabilirsiniz tabii ki. Şimdi e, tavamızı ısıttık. Biraz zeytinyağı ekledikten sonra tavuklar iki tarafı da beyazlayıncaya kadar tavuklarımızı pişireceğim. Buraya üç dört yemek kaşığı kadar zeytinyağını ekledikten sonra e, tavuklarımı da ekliyorum. Zaten önceden dört beş dakika önceden ısıtmıştım. Şu, şu şekilde ekliyorum. Bu şekilde renkleri altlarının dönmeye başladı. Artık yavaşça karıştırıyorum. Ters yüz edeceğim. Bu şekilde alt tarafın renginin değiştiğini gördükçe karıştırarak pişirmeye devam edeceğim. Şimdi artık neredeyse tamamı beyaz oldu. Bu sularını çekmesini bekleyeceğiz. O sırada karıştıracağız bunu. Sularını tamamen çektikten sonra soğanını atıp kavuracağız. Bu safhada atarsanız soğanla tavuğun kötü bir kokusu oluyor. O yüzden tamamını çekmesini bekleyip soğanı kavurmakta fayda var. Tavuk suyunda haşlanmış soğan gibi oluyor. Pek de lezzetli bir şey olmuyor bu safhada atıldığında. Üstüne bir kapak kapattım. Kendi suyunu tekrar içine çekerek pişmesi için. Aksi takdirde bütün çıkan su buharlaşıyor. Ondan sonra da böyle lezzetsiz, sert bir et geriye. O yüzden e, bu şekilde üstünü kapattım ki kendi suyunda birazcık şöyle birkaç dakika pişsin. Şimdi burada iki tane yufkamı üst üste dizeceğim. Bu sırada bir çay bardağına yakın e, zeytinyağı var. Şöyle içerisine iki yemek kaşığı da yoğurt ekliyorum. Biraz da soda ekleyeceğim. Şöyle göz kararı birazcık tuz ekliyorum. Böreğin iç harcının biraz tuzlu olması için. Şöyle yarım paket kadar kabartma tozu ekledim. Ee, yaklaşık Bir yemek kaşığı kadar da sirke ekliyorum içerisine. Biraz çıtırlık sağlaması için. Şimdi o sırada burada tavuklarımız artık suyunu çekti. Hatta kızarmaya bile başladılar kendileri. Burada soğanımı ekliyorum. İki orta boy soğanım vardı. Güzelce bunları soğanlarımız renk değiştirinceye kadar kavuracağım. Soğanlarımız renk değiştirdikten sonra biber de ekleyeceğim için tamamen kavrulmasını beklememe gerek yok. Şimdi soğanlarımızın rengi artık böyle şeffaflaşmaya başladı. Beyazdan şeffafa döndü. Çok da kavrulmasını beklemeden biberlerimizi atıyoruz. Biraz da biberlerimiz ölünceye kadar böyle kavuracağız. Ben hızlandırmak için tencerenin kapağını kapatıyorum bu arada. Siz de öyle yapabilirsiniz isterseniz. O arada hem yufkalarımın dilimlemesini yapıyorum. Hazır olacaklar. Ben kolaylık olması açısından iki tane üst üste koymuştum zaten. Onları da katlayarak bu şekilde e, dörde böldükten sonra her tarafını üçe böldüm. Yani e, bir yufkadan on iki tane çıkmış olacak. Şimdi ben bu kestiklerimi bu şekilde üst üste koyduktan sonra iki kat hamurumuz var zaten her birinde yağlı bir şekilde. Şöyle görüyorsunuz. Böyle buraya diziyorum. İkinci yufkalarımı yapacağım şimdi. Biberlerimin de rengi döndü. Gördüğünüz gibi kırmızı biberlerin rengi açıldı. Yeşiller küçüldü. Şimdi bunlara salçamızı döküp biraz da salçamızla kavuruyoruz. Burada salçayı rahatça açabilmek için biraz su ekleyebiliriz. Gördüğünüz gibi hemen daha rahat bir şekilde açılacaktır. Ama kavrulması için de aşırı miktarda su eklemiyoruz. Sadece açmak için az miktarda ekledik. Ben tavuklarımın böyle çok haşlanmış tavuk gibi paramparça olmasını istemiyorum. O yüzden bu karıştırma safhasındayken baharatlarımızı da atıyorum. Tek karıştırmayla bu işi halletmek istiyorum. Hem baharatların da beraberinde kavrulması onları ısıyla daha da aktifleştirdiği için lezzetlerini arttırıyorlar. Börek içinin yağlı olması biraz güzel oluyor. Ben normalde yemeklerimde iki üç kaşık zeytinyağı kullanırken bunda yaklaşık dört kaşık kadar kullandım. Ama sanki biraz daha eklenebilir, kuru duruyor. Ee, biraz daha zeytinyağı Bir iki kaşık kadar ekledik. Daha parlak bir renk oldu. Yağ olarak güzel görünüyor. Çok fazla yanıp kavrulmaması için ben biraz daha su dökeceğim bu safhada. Ağızlarını kapatıp biraz da bu şekilde salçanın ve baharatların lezzetleri tavuğun içine geçince harcımızın altını kapatıp soğumaya bırakacağım. Şimdi bu şekilde ikinci yufkamı serdim. Üstüne sos döktükten sonra tekrar yufkamı sereceğim. Burada bir püf nokta söylemek istiyorum. Ee, şimdi dikkatinizi çektiği gibi yufkada böyle bir benekli, kahverengi benekli kısım olur. Bir de görece daha beyaz olan e, beneklerin terste kaldığını gördüğümüz bir taraf olur. Şimdi böreğin dışında kalacak kısmı bu beyaz tarafa getirip e, içte kalan kısmı benekli tarafı getirmek daha iyi oluyor. Çünkü bu benekli olan taraf daha iyi piştiğinin göstergesi. Eğer biz onu dışarıda bırakırsak hani bazen böreklerin içi pişmez, böyle e, sulu sulu hamur olarak kalırlar da dışları e, çok koyu renkli olur ya, bu farktan kaynaklı olduğunu düşünüyorum. O yüzden ben dış kısmı az pişmiş yere getiriyorum. İç kısmı e, çokça pişen yere getiriyorum. Siz de bu şekilde yapabilirsiniz böreklerinizi. Şimdi bu şekilde ikinci katı da serdim. Yine aynı şekilde biraz daha hızlı ve pratik kesmek için ikiye katlıyorum. Buradan önce ortadan ikiye, sonra kenarları da üçer dilimle yaparak yine iki yufkayı üst üste koyup on iki tane börek saracak şekilde çıkacak. Şöyle ortadan kesiyorum. Sonra bunu böyle çeyrek daire olacak şekilde açtığımızda otuz derecelik açıları hesaplayarak bu şekilde kesiyorum. Şimdi kenara ayırmış olduğumuz şu yufkalarımıza sarma işlemine başlıyoruz. Şöyle alıyorum öncelikle bir yufkamı. Burada o kalan sıvının üstüne yarım sodayı da ekledim. Bu şekilde bir ıslatıyorum. Sonra fırça yardımıyla yayıyorum. Sonra soğuması için tabaklara almış olduğum tavuğumun harcından iki tatlı kaşığı olacak şekilde alıyorum ve sarmaya başlıyorum. Bu şekilde sardıklarım kenarda duracak. Bunları galeta ununa batırmayı düşünüyorum.
Şu şekilde sadece ıslanması, içinin kuru hissinin olmaması için şöyle hızlıca fırçayla geçip daha sonra tavuğumdan alıyorum içerisine. Şu şekilde sarmaya devam ediyorum. Şimdi bu kenarda hazırlamış olduğum börekleri e, bu sıvıdan geçirip sonra galeta ununa batırdıktan sonra şuraya dizeceğim. Yarın pişirirken yağlı kağıda dizip fırına vereceğim. Misafirlerim geldiğinde sıcak servis etmek istiyorum. O yüzden yarın pişireceğim. Şu şekilde alıp şöyle yaptıktan sonra şöyle diziyorum. Şu şekilde tekrar sıvımıza batırıyorum. Tekrar alıyorum. Görüntünün güzel olması için şu arada olmayan kısımlara da tekrar bastırıyorum ve şöyle diziyorum. Evet arkadaşlar, bu şekilde hazır oldular. Bunları ayrı ayrı dondurup sonra bir buzdolabı poşetinde, kilitli poşette koyabilirsiniz. Birbirlerine yapışmaması açısından ayrı ayrı dondurup ondan sonra koymak önemli. İstediğiniz zaman iki üç tane bile çıkarıp pişirebilirsiniz. Evet arkadaşlar, böreğimin pişmiş hali bu şekilde görünüyordu. Yiyenler, deneyenler çok beğendiler. Kendi yapıp deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun diyorum. Videomu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın.